Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve mallahu bigafilin amma ya'melun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men şagalehu zikri an mes'eleti a'taytuhu kable en yes'eleni. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Rıza babında bekle, rahme şayan olmak istersen, sakın bir dideyi aldatma, handan olmak istersen. Anladım işi. Sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış der Necip Fazıl merhum. Allah'ı aramak, Allah'ın huzuruna layık edeple durmak ve bir kul olarak Allah'tan istemek en kıymetli sanattır. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, Allah'ı arayanların, Allah'ı isteyenlerin, Allah'tan isteyenlerin bir sanatkar edasıyla nelere dikkat etmesi gerektiğini, nelerden sakınıp kaçınması gerektiğini bize ihtar ediyor bu hikmetinde. Talebuke minhu ittihamun leh ve talebuke lehu gaybetun minke anh ve talebuke li gayrihi li qilleti hayaike anh ve talebuke min gayrihi li vücudi bu'dike anhu buyuruyor. Bakalım ne demek istiyor? Talebuke minhu ittihamun lehu. İnsanın dört türlü talebi, isteği, arzusu vardır. Birincisi Allah'tan istemektir. Sahip olmak istediğimiz bazı şeyleri kendi hayrımıza, lehimize, menfaatimize gördüğümüz şeyleri bugün ve yarın için Allah'tan istemektir. Acaba Allah'tan isterken Nasıl istemeliyiz? Allah'tan isterken unutmamamız gereken şey var mıdır? İşte Ataullah İskenderi rahmetullah aleyh diyor ki, aslında baksan Allah'tan istemen talep itibarıyla Allah'ın ilmine göre, Allah'ın ilmine nispetle düşünüldüğünde gereksiz bir şey gibi görünür. Çünkü Allah zaten bizim ne isteyeceğimizi ve istediklerimizden hangisinin bize gerekli olduğunu ve hangisini bize vereceğini bizi yaratmadan önce bilendir. Cenab-ı Hakk'ın ilminin nihayeti yoktur. Öyleyse kulun ondan istemesi ne anlama geliyor? Bu sualin cevabını vermeden önce insanoğlu her şeyi kıyasül gaib alel şahit sınırı içerisinde ele alır. İnsanoğlu gaiple olan muamelesini, görünmeyenle olan, bilinmeyenle olan muamelesini ekseriyetle müşahede ettikleri, gördükleri, bildiklerine kıyas ederek gerçekleştirmeye çalışır. Bu işin kolay yönüdür. Bu işin avam tavrı ve tarzıdır. Yani biz Allah'tan isterken eğer edeplerine, sınırlarına, ölçülerine riayet etmesini bilmezsek, sanki bir insanın bir insandan istemesi gibi istemeye başlarız. Bir insan bir başkasından bir şey talep ettiği zaman talebini ona bildirmek için, neye ihtiyacı olduğunu ona duyurmak için seslendirir ve dile getirir. Çünkü bizim neye muhtaç olduğumuz, neden yoksun olduğumuz, ne için avuç açacağımızı bir başkası bilmez. Bilmediği için herkese dağıtırken, herkese verirken, herkesin ihtiyacını görürken avuç açmazsak, ondan istemezsek bizden gafil olur diye düşünürüz. Nitekim bu sebepten dolayı bir atasözü olarak denilir ki istemeyene meme verilmez, istemeyene emzik verilmez denilir. Niçin? Çünkü istemediğiniz zaman sanki ihtiyacınız olmadığı zannedilir. Bunun için de İhtiyaç sahiplerine verenler seni es geçebilirler. Evet, biz insanlardan ister gibi Allah'tan istersek o zaman hata yapmış oluruz. Çünkü kendisinden ihtiyaç talep ettiğimiz bir insan bizim ihtiyacımızı bilmeyebilir. Onu kandırabiliriz de. O da bizi kandırabilir. O da zengin görünüp bizi susatıp suya götürüp susuz getirebilir. Ama bunların hiçbirisi Allah için geçerli değildir. Allah mahlukatı ve onların en şereflisi olan bizi yaratırken, yaratmadan önce aslında bizim neye muhtaç olduğumuzu, neyi isteyeceğimizi, neyi istememiz gerektiğini hepsini biliyor. İstememiz gerektiği şeyleri Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Hak tek tek bize anlatmış. Ve biz dua ederken bazen bunları hiç hatırımıza getirmiyoruz. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا der Allah Celle Celaluhu. Rahman'ın kulları Allah'ın huzuruna geçtiği zaman böyle yalvarırlar, bunu isterler diyerek sevgili Allah'ımız bize neleri istememiz gerektiğini, nelerin peşinde koşmamız gerektiğini Kur'an-ı Azimuşşan'da öğretir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize yol gösterir, yön gösterir. Allah neyi istememiz gerektiğini bildiği gibi neleri isteyeceğimizi ve nelere muhtaç olduğumuzu, nelerin bize ne zaman lazım olduğunu bizden daha iyi bilendir. Peki öyleyse zaten ihtiyacımızı bilen, zaten kapısına gittiğimiz zaman ne isteyeceğimizi bilen Allah'ın huzuruna niçin gidiyoruz? Ve üstelik Allah Celle Celaluhu istemeden vermenin sözünü bize vermişse, Allah zaten bize vermeyi ezelde takdir etmişse, verecek olandan tekrar tekrar istemek niye? Bir zengin düşünün, bir hayır sahibi düşünün. Bir sözünü ikiletmeyen bir insan size evlenirken yahut ev alırken yardım edeceğine söz verse, sonra siz o işe başladığınızda her gün o hayırseverin, Ne zaman vereceksin, ne zaman sözünü yerine getireceksin diyerek kapısını çalmamız usanmasına sebebiyet vermez mi? Bu sui edep olmaz mı? Bu acaba bize verme taahhütünde bulunan insanı kızdırmaz mı? Bu bizim ona itimadımızın azlığından neşet etmez mi? Peki Hazreti Allah ne isteyeceğimizi biliyor. Ne için istediğimizi biliyor. Neye muhtaç olduğumuzu biliyor ve üstelik Allah vermeyi zaten taahhüt etmişken biz Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna çıkarken herhangi bir insandan, annemizden, babamızdan, kardeşimizden yahut sultanın kapısına giden kölenin sultandan istediği gibi mi istemeliyiz? Hayır. Allah bütün bunları bilendir. Cenab-ı Hakk'ın bizden gafil olma ihtimali yoktur. La yuşgiluhu sem'un an sem'in ve la şanun an şan. Allah Celle Celaluhu kainatta hiçbir işten gafil değildir. Nitekim kendisi bize buyuruyor ki ve mallahu bi gafilin amma ya'melun. Sizin Rabbiniz insanoğlunun yaptığı işlerden gafil değildir. Öyleyse yüreğimiz ne arzuluyorsa ondan gafil olmayan bir Rabbimiz var. Peki ona hatırlatmak, ısrarla onun kapısında durmak ne anlama geliyor? Madem ki isteğimizi biliyorsa. İşte duanın burada edebi ortaya çıkıyor ki el maksudu mined dua izharul faqati beyne yedeyillah buyuruyor büyükler. El maksudu mined duai, Allah'ın huzurunda el açıp kendini kaybeder derecesinde Allah'tan istemek, bunun muradı, maksadı nedir? Mevla'nın bilmediği şeyi ona hatırlatmak. Bizi ihmal eder korkusuyla sesimizi duyurmak değil, bizi unutur endişesiyle haşa bize kendimizi ve ihtiyacımızı ona hatırlatmak ve tezekkür değildir. El maksudu mined dua izharul faqati vel ubudiyeti beyne yedillah. Sadece ve sadece Allah'ın huzurunda ne kadar muhtaç olduğumuzu, Allah'ın huzurunda ubudiyetimizi, kulluk vazifemizi yerine getirmek, izhar etmek, ortaya koymaktan başka bir şey değildir. Nasıl namaz kılmak ubudiyetin yani kulluğun izharıysa, nasıl zikretmek, Kur'an okumak, gözyaşı dökmek, fakirliğimizin, acziyetimizin, kul oluşumuzun izharıysa, Allah'a dua etmek de Cenab-ı Hakk'ın huzurundaki edebimizi izhar etmektir. Onun için sevgili Allah'ımız "Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum." Eğer istemeniz olmasa, avuç açmanız olmasa sizin benim huzurumda, benim katımda hiçbir kıymetiniz olmaz buyurur. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizi huzurunda görmek ister. Nitekim büyüklerden birisi Cenab-ı Hakk'a bir müddet yalvardıktan sonra istediğinin çok küçük bir talep olduğunu düşünerek Allah'a nazlanır. Ya Rabbi der, ben sana ne yaptım? Senden istediğim küçücük bir şey var. Aylardır kapında bulunuyorum. Niçin bana istediğimi vermiyorsun dediğinde Cenab-ı Hak ona buyurur ki ey kulum, kapımda inlemen, kapımda yalvarman, kapımda istemen, boynu bükük bulunman o kadar çok hoşuma gidiyor ki istediğini verip göndermek arzu etmiyorum. Kapımda beklemen beni çok memnun ediyor diyordu. Allah'ın kapısında beklemek ve bu bekleyişin kendisini Cenab-ı Hakk'ı razı ettiğini bilmekten daha kıymetli bir şey var mı? Allah hepimizi onun kapısında beklemeyi, onun kapısında sabit olmayı bizlere nasip eylesin. İşte talebuke minhu, Allah'tan isterken eğer kuldan ister gibi istersen ittihamun lehu, onu töhmet altında bulundurmuş, ona suizan etmiş olursun. Nasıl bir insandan isterken kendimizi hatırlatmak, bizi unutmasın, bizi ihmal etmesin düşüncesiyle tahakkuk ediyorsa, Allah'tan isterken bu duruma düşmemek gerekir. Eğer bu ayrı, bu farklılığı, bu nüansı yakalayamazsak, Allah'tan isteyişimiz, duamız da bir kuldan isteyişimiz gibi olur ki, o zaman sanki Mevla'ya suizan etmiş oluruz. Allah Celle Celaluhu kendini tanıma hususunda huzurunda bulunurken edep eksikliğinden, noksanlığından bizleri muhafaza eylesin. Bu birinci tembihiydi. İkinci tembihi de ve talebuke lehu gaybetun minke anhu.
Evet, yine aynı şey. Biz bir anne bir baba çarşamba pazarında 4 yaşındaki çocuğunu kaybetse, Allah kimseye böyle bir acı, böyle bir imtihan yaşatmasın. Cenab-ı Hak evladını kaybeden, evladı dağa çıkarılan, evladı yüreğinden koparılan bütün ebeveynleri evlatlarıyla, gözlerinin nuruyla yeniden buluştursun, yeniden kavuştursun. Ama diyelim ki böyle bir imtihana düçar kaldı. Anne sabahtan akşama kadar arar. Çocuğunu bulmak, çocuğuna kavuşmak için bütün işini, bütün gücünü bir tarafa bırakır, bütün gayretiyle evladını arar. Niçin arıyor? Niçin her gelene çocuğunu soruyor? Çünkü çocuğu ondan kaybolmuştur, gaip olmuştur. İşte biz burada da bir hataya düşeriz. Beşerin bizden veya yaratılanların bizden gaybeti gibi zannederiz Allah'ın bizden gaybetini. Allah da gaibi mutlaktır. Allah da gaibi mutlaktır. Ama bir çocuğun annenin elinden kopup kaybolması gibi değildir. Allah kemali zuhurundan gaiptir. Öyleyse biz çarşamba pazarında kaybettiğimiz çocuğu veya cebimizden düşürdüğümüz cüzdanı arar gibi Allah'ı aramayız. Onu ister gibi Allah'ı istemeyiz. Bizim Allah'ı talep etmemiz, bizim Allah'ı istememiz, onun bizden gayip oluşundan, uzak oluşundan değildir. Belki ne? Kemali zuhurundandır. Onun için Mevla'yı büyükler buyuruyorlar ki, ararsan Mevla'yı kalbinde ara, Mekke'de, Medine'de, Şam'da değildir derler. Ararsan Mevla'yı kalbinde ara. Bundan dolayı meşayih seyri enfüsiden bahseder. Yani insanı Allah'ı arayacaksa afaka değil kendi nefsine yönlendirirler. Evet, afakta var edilenler de Allah'ın eseridir. Ama kainatta gözümüzle gördüğümüz bütün yaratılanlardan daha mükemmel bir eser var ki insanın kendisidir, insana verilen sıfatlardır. İnna Allaha halaka Adem ala suretihi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Adem'i ve evlatlarını kendi sureti üzere yaratmıştır. Suret şekil demek değil burada. Ya Allah Celle Celaluhu kainatta hiçbir şeyi kendi sıfatlarıyla donatmamış. Sadece birini veya ikisini vermiş. Ama kendine ait sıfatların tümünü Cenab-ı Hak insana vermiş. Birer zillini, birer aksini insana bahşetmiş. Onun için insan Allah'ın halifesi olmaya namzet kılınmıştır. Bundan dolayı Allah'ı ararken insan yakınında aramalıdır. Uzağında değil. Çünkü Hazreti Allah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid buyurur. Ben size sizden daha yakınım buyurur. Ben kişiye kendi zatından daha yakınım buyurur. O zaman bize bizden daha yakın olan Allah'ın gayip olduğunu düşünürken, onu ararken sanki aramızda mesafeler varmış gibi aramak onu herhangi bir varlık mesabesine indirmek olur. Öyleyse biz Allah'ı arıyoruz. Ama Allah bizden uzak olduğu için değil. Belki Allah'ın bize bizden daha yakın olduğunu idrak edebilmek, onun ve huve ma'akum eynema kuntum, nerede olursanız olun ben sizinle beraberim sırrını idrak edebilmek için Cenab-ı Hakk'ı talep ediyoruz buyuruyor Ataullah İskenderi. Cenab-ı Hak Allah'a yakışan sıfatlarıyla, isimleriyle ve bize yakışan edeplerimizle huzurunda bulunmayı hepimize nasip eylesin diyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.